Merhaba arkadaşlar, az önce çekmiş olduğum videoda küçük bir ayrıntıyı eklemeyi unutmuştum. Değer yaratma bir de kripto paralar üzerinde örneği var. Bu örneği size şöyle açıklayayım. CBF'nin yapmış olduğu Alameda Research adında bir token, yani bir şirket kurdu. Bu şirketi küçük bir bakiye ile fonladı ve şirketin rezervlerinde kurmuş olduğu Lunalar vardı. Bu ikisiyle birbirlerini destekleyerek birden fazla değer yaratmış oldu. 10 bin doları milyar dolarlıkmış gibi gösterdi. Ve buna güzel bir talep oluşturup bu desteği, yani likiditeyi destekledi. BNB'de size bir örnek vereceğim. BNB ağında biz BNB'yi kullandığımız için herhangi bir token aldığımızda ya da bir şey ürettiğimizde likiditeye BNB katıyoruz. Elimizdeki BNB ile ağ ücretini ödediğimiz için genelde BNB ile alım satım yapıyoruz. USDT ile BNB ağındaki USDT veya diğer stabil tokenları kullananlar da vardır illaki. Ama genelde BNB kullanılıyor. Ve likidite de genelde BNB olduğu için biz BNB'yi alıyoruz, likiditeye ekliyoruz ve piyasa Baby Dog'dan örnek vereyim. Baby Dog aldık, BNB kattık likiditeye. Baby Dog'u aldık. USDT olmadığı için BNB var likiditede. Ve boğa sezonlarında hani bazı tokenlar yükselince bazıları çok daha fazla yükseliyor ya. Bu da ona benzer. Likiditede belli başlı tokenlar olduğu için o tokenlar yükseldiğinde likiditede o tokenları tutan varlıklar daha hızlı yükseliyor genelde bir talep olmamasına rağmen. Ve ayı sezonunda da düşüşlerin en büyük temeli budur. Kimse satış baskısı kurmuyor o tokenlar üzerinde ama düşüyor. Neden? Likiditede düşen bir varlık olduğu için. Bu gibi temel unsurlarla çok güzel servet inşa etmek mümkün. Buna benzer olayları yapmaya çalışan birçok kişi oldu. Coinbase borsasına baktığınızda Compound ETH, Compound BNB gibisinden şeyler var. Alameda BNB vardı, ABNB var, WBNB var. BNB'yi ellerinde tutup ellerinde 10 tane BNB var likiditede. Bu BNB'yi almışlar, milyonlarcasını üretmişler. Kendi varlıklarını temellendirmişler öyle. Bu gibi şeyleri yapıp batan şirketler çok oldu geçtiğimiz dönemlerde. İleride de buna benzer şeyleri yapıp batan şirketler olacaktır. Luna'nın batmasındaki en büyük temel sebep buydu. Bizim yapmamız gereken sahte varlıklar inşa etmek yerine gerçek, elle tutulur varlıklar inşa etmek. Hisse senetleri arkasında şirketler olduğu için, fabrikalar, şirketler, holdingler olduğu için daha sağlamdır. Kripto paralar her zaman risk teşkil eder ve en yüksek getiriyi de kripto paralar bize sunar. Bu gibi şeylere dikkat ettiğimiz sürece kazanmaya devam edebilir. Küçük bir hatada ise bütün servetimizi kaybedebiliriz. O yüzden yapmamız gereken bütün parayla değil, parayı bölerek sepet halinde hareket etmek. Bu gibi şeylere dikkat ettiğimizde zarar ihtimalimiz oldukça düşük, getiri oranımız ise oldukça yüksek olacaktır. Diyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar dilerim. Hayırlı günler.